Gel Valorant Extra izle. Benim canımı sıkmayın. Allah.
I flashing.
Sky is 1 HP. Minus 120. Is main.
Nice.
İzledim ben bunu geç. Ha tamam o zaman kanka. GG Drop'a giriyorum. Çocuk izlemiş ya. İzlemeyelim chat biz.
Oğlum seni koymuşlardı lan o kadar Eray.
Harbi mi? Ananı sikeyim aç.
Harbi diyorum oğlum.
Yo arkada izlemiş ya. O yüzden ben saldım dedim ya.
Aç oğlum aç.
Bir dakika. Shift basında videosu gelmiş bir tane. Onu da izleyeceğim. Tamam. Heh.
Sky is 1 HP. Minus 120. Is main.
Aç ulan.
Nice. Çok iyisin lan Melih.
Oo.
Helal lan sana.
Yatın lan aşağı.
Helal lan Melih.
Let's go abi. Aha.
Ne oldu?
Oh, shotgun, no. You're crazy, bro.
Oh.
Reyna C, Reyna C. Dead, okay.
Vay.
Bir düşman kaldı.
<laughs> You're so crazy.
Hemen. Alayım onu.
Helal abi. Geldim abi. Aa, iki bana bakıyor.
120 last 7.
Vay. Vay be.
Same bro. You just can hold, you can.
Birazdan gireceğiz G-Drop'a kanka. Oy oy.
Zıp zınk.
Abi manyak.
Güzeldi.
Tık tık.
Bir düşman kaldı.
Direkt vuruyor ya bir de el.
Beklesene, E sal, E sal, E sal, E sal.
Ne oldu? Yüzünüz düştü.
Aynı harbi benim gibi oynuyor.
Ben açılıyorum ya.
Öyle mi?
Hı.
Şöyle bir şey atayım bakayım. Hemen bir.
A gelmiyorlar ya. Yürü gidelim seninle.
Yine vurdu.
Mit var be yani çok kalabalık. E bastım kaçmak için biliyor musun? Vur onu. Helal. Oy Ultim var. What? Çok iyisin.
Ne yaptınız?
Oğlum Runa Spia'nın her videoda odası değişiyor lan. Bir dakika ya. Oğlum Twitch'ten boşlarda da çok farklıydı.
Her yayın farklı oda. Konsept bu.
Ama bilgisayar hep aynı amına koyayım. Kamera açısı. Doğru. Ya amına koyayım. Şurada iki bir şey yapayım dedim. Ya bro. Hemen bozun amına koyayım ya. Hemen bozun ya.
Window var.
Dönüyor. Sağ tarafından dönüyor.
Dedim ama window var.
Ben samandan gitti.
Oy. Büyüdü.
Esselamu aleyküm sevgili
Aleyküm selam Efe dayım. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
Dostum hoş buldum. Sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim valla dayıcım, ben de öyle video yayın.
İzleyici olarak eşlik ediyordum ama <laughs> bu güzide sohbetten mahrum kalmak istemedim.
Hoş geldiniz efendim.
Bir uğrayayım dedim. Çok sağ ol.
Efe sen GG Drop'ta ne yaptın kanka? Yani bir şeyler çıkarabildin mi?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Senden bir şey rica edebilir miyim?
Tamam.
Benim dünkü yayınımın son 1,5 dakikasını açabilir misin yayın özetinde?
Video bittikten sonra mı açayım, şimdi mi açayım?
Oğlum dün çok
ya video bittikten sonra aç.
Tamam.
GG'ye girmeden.
Tamam dur bakalım. Farevel 2000 dolar yapıyor. Bakalım Efe büyük ihtimalle Efe katlı da bize bir artistik yapacak. Dur. İzleyelim şunu bir.
Zamanınız var.
Ulan, Ben de böyle çığlıklar atıyorum ya.
güzel güzel.
Gel şuradan TP atalım, gel gel.
Oradan Kejo'ya gideceğiz gibi de.
Nice. Oynamanız Aha.
lazım.
Aa, side bak.
Sağda. Tam güzel. Tam hiç göstermeyin. Ceren Windows'da adam var. Çatışma.
Atlayınca vurursun.
Atlarsa vur. Aynen.
Aynen.
Ekip yazmıyor mu? Ayrıldım bro. <laughs> Attılar beni.
Eray da gitti be.
Atlamadı.
Lan harbi atıldı mı?
Bu kadardı kanka.
Hakkında kısmının altına almışlar.
Ya ne soruyor?
Düştük.
Geldi geldi. Başka? One more. Lan şunu alayım.
Bir düşman kaldı. Sarmal bomba çıktı.
One is one. Oy.
Spike kuruldu. Alarm botu çıktı.
Geldi.
Kanka kameram var ya.
Ya bu Beka beni bitiriyor ya, yemin ediyorum.
Yaralamış lan. Çok güzel.
Your spike?
Oturuş çok değişik harbi. Ben böyle oturamam hayatta.
Nice.
Olmuyor yani.
Nope. Nope.
Bir de rahat oynayamam ha.
Patrick.
Patrick.
Spike bende. Spike yerinde.
Aslan ve he?
Eğlenmeye hazır mıyız?
Gerçek aslan mı?
Bir düşman kaldı.
Minus 8.
Neler yaptın lan sen?
Site'da. 91 patladı. 91 37. Bir de platform.
Lego mu kilitledi? Lego tam zorba değil mi ya?
Bir sağ bir site.
Allah. Oy.
Ne? Ne yapıyorsun lan? What the?
Oy. İkinci güzel vurdu.
Oğlum o flick neydi lan?
O ne oğlum?
Helal olsun.
Kanka arkaya bakıyorum.
Nereye gitti lan şok oku?
Spike B'de düştü. Dostlarımı yok edemezsiniz. Dikkat dikkat. Bir düşman kaldı.
Aldın aldın.
Baba ne diyorsun ya? Ne oluyor ya?
Dolduruyorum. Sarmal bomba çıktı. Değişken silindi. İyileştiriyorum. Görüş kısıtlanıyor. Yük yok. Kalan son oyun.
Direkt tek.
Taretimiz gitti. Bir düşman kaldı. Bu da dört.
Oy.
Aldınız mı tek? Tam kafadan.
Ne ya?
Burada. Bravo. Köşede. Kimin neyse?
Vay vay vay.
Kim geldi?
Oy. O ne ya? Garip bir oyun ya.
Aldın oğlum.
Oh my god, what? Korean Jet.
Oo lan nasıl ölmedi? Gerçi arkasına gitti bir tık da. Ölmesi lazımdı ya.
Spike down.
Spike A'da düştü.
You have race name.
İyi uykular. Bir düşman kaldı.
Oo.
Sen nesin peki?
Helal. Alo.
Bir düşman kaldı.
Bekle.
Bekleyin gitsin bela atsın.
O olmuyor. Burası. Çanta yolda.
Yazık amına koyayım, sprey yapamadı adam. Hani ben vardım lan harbi? Amına kodum Efes'i.
Kanka var.
Videoda
İzle.
Hiç.
Devam et izle.
Bana niye söylüyorsun lan?
Yok kanka sana dedim, Efes dedim.
Kanka seni bro moment'a koymuşlar ya amına koyayım, yanlış video.
Senin ben oğlum sen yalan.
Şimdiden keldim, yatak attım baktım, donu da Kelvin. Ekmeği yedi sırada kafadaki keldi. Saçı da katran, gözleri baldan, taşaklarım toptan, alır ama ağızdan, kaka katran, baba baldan, tutu toptan, ağızdan. Karabağ savaşında gibiyim, tepelerin arasında bebeğim. Paket topu.